Öğrenci belgem bak, öğrenci belgemi atmışım ben sana. Öğrenci kimliğimin arkalı önlü fotoğrafını göndermişim ve sen bana diyorsun ki öğrenci olduğunu doğrulayabilmem için daha fazla veriye ihtiyacım var. Benim de senin gibi yapay zeka bilmek için elektronik bir yaprağa ihtiyacım var. Geri zekalı. Google yapay zekasını bir yıllığına öğrencilere ücretsiz yaptı ve bu teklifi 9 Aralık'a kadar geçerli. Yaklaşık 15 gün falan kaldı. 2 hafta var. Elinizi çabuk tutun. Şu şekilde yapıyorsunuz. Google'a girin öncelikle. Gemini, Gemini nasıl okunduğunu bilmiyorum ama Gemini diye yazılıyor. Bunu yazın, girin. Orada zaten teklifleri sunuyor. En üstte öğrenci teklifi var. Bir yıl boyunca 0 lira yazıyor. Normalde aylığı 700-800 lira falan. Oraya giriyorsunuz, Google'dan tıklıyorsunuz. Devamında ise sizden öğrenci olduğunuzu doğrulamanızı istiyor. Hangi ülkedensin, hangi üniversitede okuyorsun, adın, carçurt, bunu böyle temel bilgileri giriyorsunuz. Ondan sonra da iki tane fotoğraf çekip öğrenci kimliğinizin arkalı önlü fotoğrafınızı göndermeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra da yapay zeka işte bakıyor doğru mu değil mi diye. Bu onaylandığında üniversite kayıt belgesi gibi bir şey istiyor sizden. Ben onun yerine, yani bir yatay geçişte geldiğim için öyle bir belgem <laughs> yok. Onun yerine direkt hani öğrenci belgesi gittim aldım E-Devlet'ten. E-Devlet öğrenci belgesi yazıyorsunuz. Ondan sonra onu PDF haline çevirip oradan direkt indirebiliyorsunuz. Bunu Gemini'ye yükleyebilmem için önce Drive'a gönderdim. Drive'dan oraya gönderdim ben. Yoksa direkt belgelerimde bulamıyordum. Neden bilmiyorum. Bunu da yaptıktan sonra seninle birkaç dakika sonra iletişime geçilecek. Altında da şey yazıyordu. İşte eğer ki talep fazlaysa birkaç ay kadar yok birkaç gün kadar sürebilir bu tekrar geri dönüş diyorlardı. E-postadan bir geri dönüş yapılacak. Ben bu <laughs> premium özelliği, bu yapay zekayı neden istiyordum oraya da değinmek istiyorum. Yani video yaparken editlerde olsun, özellikle video başlıklarında olsun yapay zekadan yararlanabilmek çok büyük bir nimet ve bunu bedava yapmak istiyorum artık. Çünkü ChatGPT sağ olsun hani 3 resimden sonra size bir sınır koyuyor ve daha fazlasını çizdiremiyorsunuz. Her seferinde de yanlış çizdiği için saçma sapan bir şey çıkıyor ortaya. Bunun dışında zaten hepimiz öğrenciyiz. Hani <laughs> bedava bir yıl premium olan bir şey. Buna zaten ihtiyacımız var. O yüzden hani yapın, yaptırtın, bu videoyu arkadaşlarınıza gönderin lütfen. Onlar da yapsın. Çünkü hani bir yıl bedava. Cebinizden bir şey çıkmayacak ve ne zaman yaptığınız tarihi bir köşeye not alın ki seneye sizden aylık ücret kesmesin bu bir yıllık sürede olduğunda. Çünkü bir aylık ücreti 700-800 lira bir şey ve bursumuzun yarısı falan yapıyor bu. <laughs> O yüzden dediğim gibi hangi gün yaptıysanız onu da not edip seneye <laughs> son anda iptal etmeyi de unutmayın. Siktiğimin şey nerede lan? Bak sinirlerim bozuldu. Arkadaşımın canlı dersi var şu an, tamam mı? Şap. Kapıyı kapatıyorum şey olmasın diye. Öbür tarafta o. Abi. <laughs> Google'dan az önce bana e-posta geldi bak. Saçım başım üzerine. Google'dan bana az önce e-posta geldi ve <laughs> yazan şey ne biliyor musunuz? Öğrenci olduğunu doğrulamamız için daha fazla bilgiye ihtiyacımız var. Abi.
<laughs> KYK'dayım. KYK'dayım. KYK'da çektiğim 1000 tane video var. Ne yapayım ben size onun linkini mi atayım? <laughs> Abi <laughs> bak. Bak burada. Burada patates var. <laughs> Burada kaloriferin üstünde bir haftadır patates var. Burası KYK, ben öğrenciyim. Bunu kanıtlamam için benden nasıl bir performans bekliyorlar acaba? Yani <laughs> ben bugün <laughs> otobüse <laughs> kart basmamak için gitmem gereken her yere yürüdüm ben bugün. Hani bok gibi bir menü olmasına rağmen dışarıdan yememek için KYK yemeğini yedim ben bugün. Öğrenci olduğumu ben Google'a daha nasıl ispatlayabilirim? Bütün verilerimizi çalıp diğer platformlara zaten satıyorsunuz, bunu biliyoruz. Oradan hani hiçbir benimle ilgili bir şey, bir veri bir şey elde etmedim. Bu çocuk öğrenci demedin. <laughs> Abi çöp bu bak. <laughs> Küflenmiş şey falan var içinde. Abi öğrenciyim hani. Belli değil mi? Şurada çorap var. Burada niye çorap var? Ben öğrenciyim. Ben öğrenciyim. <laughs> Bana bedava <laughs> premiumumu verin. Öğrenciyim ben. Ya sabır ya. Ya sabır ya. Ulan ben sana öğrenci belgemi atmışım. Öğrenci belgem bak. Öğrenci belgemi atmışım ben sana. Öğrenci kimliğimin arkalı önlü fotoğrafını göndermişim ve sen bana diyorsun ki öğrenci olduğunu doğrulayabilmem için daha fazla veriye ihtiyacım var. Benim de senin gibi yapay zeka bilmek için elektronik bir daha ihtiyacım var. Geri zekalı kumru bile bunlardan daha iyi iş yapıyor ya. Yani öğrenci kimliğimin arkalarının fotoğrafını gönderdiğim halde dün <laughs> e-posta gelmişti ya daha fazla veriye ihtiyacımız var diye. Onaylanmamasının sebebi şuymuş. Geçerlilik tarihi yazmıyor diye. Ama yazıyor, 2025-26 yazıyor. Hani gününe ayına kadar mı gerekiyor? Hani ne yani hani ben de tekrardan bir fotoğraf <laughs> çektim. Öğrenci kartımın fotoğrafı ve tarih yazan yeri kırmızıyla yuvarlak içine alıp 25-26 yazdım. Bakalım inşallah bu sefer olacak. Yine aynı e-postayı attılar. Hani seninle e-posta yolu iletişime geçeceğiz yazdılar. İnşallah olacak. Şimdi tekrardan bizim fakülteye gitmeye üşendiğimiz için mühendisliğin fakültesini işgal ediyoruz biraz. Abi 3 kişi oturduk. 2 arkadaşım gözümün önünde premium aldı. Ben hala alamıyorum. Gitmişler şey yapılması gerekiyor. Direkt Google Gemini'nin uygulamasından oradan hani premium seçeneklerinden oradan girip de yapılması gerekiyor. Ben direkt Google'a premium yazdığım için e-postam öğrenci e-postası değildi. Hani yazarken benden e-posta istemedi orada. Bu yüzden bir sıkıntı çıkıyor. Diğerleri halletti. Onların yaptığı gibi yapmaya çalışıyorum. Bu sefer de bana şey uyarısı veriyor. Daha önce denemişsiniz. <laughs> Yani denedim ve sorunum çözülmedi. Bu neden sorunumu çözmeyeceğin gerektiğini anlamına geliyor. Çok saçma böyle bir şey oldu ve Yapamıyorum. Transkripti PDF olarak Drive'a yüklüyordum. Oradan göndermeye çalışıyordum. Olmuyordu. Telefona indirdiğimde de indirilenler kısmında göremiyordum transkriptimi. Öğrenci olduğumu doğrulamaya çalışıyorum hala çünkü. En kötü yani iki tane ekran görüntüsü aldım, onları gönderdim şimdi. Tekrardan e-posta gelecek. Abi çok saçma yani, denemişsiniz zaten. Bu yüzden yapamazsınız. <laughs> Çok saçma. Geri geri yürüyorum çünkü güneş burada. İnşallah düşmem. Maksimum deneme sayısına ulaştınız dedi. Ve yapamadım. Google bana premiumumu ver. Neden deneme sayısı için neden bir sınır koydunuz ki mesela? Gözümün önünde iki kişi 3 dakikada yaptı şu şahısla. <laughs> El kol yapıyor. Benim premiumum yok artık, lazım olduğunda sizden otlanacağım ha. Şş. Şş, sizden otlanacağım lazım olunca.
Etiketlersen.
Ya bakarız, düşünürüz. Hemen şantaj yapıyorlar bana. Hemen şey yapıyorlar.
Bir soru 5 TL.
Ben ya bırak.
Çok ucuza gitmiş.
Resim çizeceğim ya, kapak mapak ayarlatacağım.
Bilemeyiz keyfimizin kahyası isterse.
Komutu ben size mesaj olarak atarım.
O zaman 10.
O zaman 10 lira diyor. Yapacak bir şey yok. Bugün de fakiriz. Premiumumsuz bir fakiriz. Şimdi arkadaşımın tavsiyesi üzerine Gemini'yi silip tekrar indirdim. Bu şekilde deneyeceğim. Bu sefer kendi e-postamdan, yani öğrenci e-postamdan adam akıllı bir şekilde. Yine olmazsa artık yapacak bir şey <laughs> yok. Ben yapamadım. Hani inşallah siz yapabilmişsinizdir. Ve yapamayan arkadaşlar da yoruma sorabilirsiniz istediğinizi. Yine yapan arkadaşlarımdan nasıl yaptıklarını, detaylarını öğrenip yorumlarda size aktarırım.